Şerefsiz meme. Ne geliyorsa başımıza ondan geliyor zaten. Allah'cığım bana niye vermedin? <laughs> İlle parasıyla mı ya? O da böyle pıt deyip patlayacak. Allah'cığım niye ya? <laughs> Şerefsiz meme. Tüh, İnşallah memeleri. <laughs> Sebastian. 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 Sebastian, sana ihtiyacım var. Sebastian. Sebastian.
Memeler yar yar. Meme vallahi ben bilmiyorum. İlkokul mezunuyum, bize öğretmediler.
Hadi ama beyler, hadi ama. Buna prim veren de biziz. Açıyor Anadolu'nun kızı ağzını. Güzel güzel yorumlar yapıyor. Beğenmiyorsun. Elin kızı göğsünü açıyor. Beğeniyorsun. Tu seni.
Yakaladım seni. Sırf bu resim için geldin değil mi? İşte prim, işte şöhret, işte follower böyle kasılıyor. Çok yanlış şeyler. Şerefsiz meme. Pislik meme.